Bugün sizlerle harika bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Bu çalışma iki şirket sahibi arasında geçen bir diyalog. İçinde İngilizce anlamında da çok güzel örnek cümleler var. Hemen başlayalım. Kaç çalışanınız var? Burada çalışan derken employee diyebiliriz veya worker diyebiliriz. How many employees do you have? Onları nasıl yönetiyorsunuz? Burada yönetmek manage kullanacağız. How do you manage them? Her yirmi işçi için bir ustabaşımız var. Ustabaşı foreman. We have one foreman for each twenty workers. Çalışma saatleriniz nedir? What are your working hours? Geceleri kaç kişi çalışıyor? How many people work at night? Şimdi burada how many workers da diyebiliriz. Ama hani burada kişi dediği için people demek daha bence doğru. İşlerinden memnunlar mı? Bir şeyden memnun olmak happy with ifadesi. Yani mesela sen telefonundan memnun musun? Are you happy with your phone? Bilgisayarından memnun musun? Are you happy with your computer? Are they happy with their jobs? Bazıları mutlu, bazıları değil. Some are happy, some are not. Şimdi bu kısa cümle. Bunun uzun versiyonu şöyle de olabilir. Some of them are happy, some of them are not. Ama bence bu kadar uzun cümle yapmaya gerek yok. Çünkü şu cümleyle zaten o anlamı ifade edebiliyoruz. Onların sorunu nedir? What is their problem? Bu yıl maaş artışından memnunlar mı? Şimdi burada yine memnun olmak ifadesini happy with ile söyleyebiliriz. Artış da increase. Are they happy with salary increase this year? Maaşları performanslarına göre mi artırıyorsunuz? Şimdi burada a göre ifadesi var. Burada based on kullanmamız lazım. Hemen örnek cümlelere bakalım isterseniz. Mesela his novel was based on his own experiences as a doctor. Yani onun romanı based on, yani dayalı olarak, dayanarak his own experiences, yani kendi tecrübelerine dayalıydı bir doktor olarak. Bir doktor olarak kendi tecrübelerine dayalıydı. The local economy is based on tourism. Şimdi tekrar dönelim. Maaşları performanslarına göre mi artırıyorsunuz? Do you increase the salaries based on their performances? Ayrıca burada based on yerine depending on da kullanabiliriz. Şu kelimelere bir bakalım. Hire, işe almak. Employee, çalışan. Employer, işveren. Yeni çalışanları nasıl işe alırsınız? How do you hire new employees? İhtiyaçlarımıza göre yeni çalışanları işe alıyoruz. Burada e göre. Burada based on kullanabiliriz veya according to kullanabiliriz. We hire new employees based on our needs.
Veya şöyle de diyebiliriz. We hire new employees according to our needs. Yine according to ifadesi çok yaygın kullanılan ve ihtiyacınız olacak bir ifade. According to our needs, yani ihtiyaçlarımıza göre, ihtiyaçlarımız doğrultusunda diyebiliriz. Quality, nitelik, kalite. Yeni çalışanları işe alırken ne tür nitelikler arıyorsunuz? When you hire new employees, what kind of qualities do you look for? When you hire new employees, yani yeni çalışanlar işe alırken what kind of qualities, ne tür nitelikler, do you look for, yani arıyorsunuz. Üniversite diplomasına, deneyimlerine ve becerilerine bakıyoruz. Burada bakıyoruz derken look fiilini kullanabiliriz veya check kullanabiliriz. Yani we look at their university degrees, experiences and skills. Yeni çalışanlarda ne tür beceriler arıyorsunuz? What kind of skills do you look for at new employees? Türkiye'de kaynakçı bulmanın zor olduğunu düşünüyorum. Şimdi düşünüyorum dediğine göre I think ile başlayacağız. Ama şurada Türkiye'de kaynakçı bulmanın zor olduğunu, yani burada cümlenin bu kısmına it is ile başlayabiliriz. Bu cümleyi yapmadan önce isterseniz birkaç örnek cümle yapalım şöyle. I think it is difficult to work in this city. I think it is easy to do this job gibi. Yani cümlenin şu kısmına it is difficult veya it is easy gibi bir yapıyla başlamış olduk. Bu cümleye dönelim. I think it is difficult to find welders in Turkey. Katılıyor musun? Yani aynı fikirde misin? Do you agree? Birçok operatör var ama iyi bir operatör bulmak zor. There are many operators but it is difficult to find a good operator. Bu videoyu yapmak için emek veriyorum gerçekten. Eğer beğeniyorsanız bir like atarsanız sevinirim. Bir kaynak operatörünün iyi mi yoksa kötü mü olduğunu nasıl anlarsınız? How do you understand if a welding operator is good or bad? Buradaki if bize ıp ıpmadığı anlamı katıyor. Yani bir kaynak operatörünün iyi olup olmadığını, işte oradaki ıp ıpmadığını bu şekilde, yani if'le veriyoruz. Mesela bir iki örnek yapalım. İngilizce bilip bilmediğimi sordular. They asked me if I knew English or not. Ona evini satıp satmadığını sordum. I asked her if she is selling her flat or not. Burada house da diyebiliriz. I asked her if she is selling her house or not. İyi kaynak yapabiliyorsa tamamdır. It's okay if he can do welding well.
It's okay, yani bu tamamdır, okeydir. If he can do welding well. Müşterileriniz kimler? Who are your customers? Ağırlıklı olarak ihracat yapıyoruz. We mainly export. Ne ihraç ediyorsunuz? What do you export? Install veya set up, kurmak, tesis etmek. Facilities veya plants, tesisler. We set up facilities veya plants. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Arkadaşlar, benzer videolarla benzer tarzda iş İngilizcesi çalışmak isterseniz Udemy'de çeşitli seviyeler için oluşturmuş olduğum iş İngilizcesi kurslarım var. Onları tavsiye ederim. Ayrıca özel ders almak isterseniz benimle irtibat kurabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow.